Dev TV'den Antik Dünyanın Sırları programından herkese merhabalar. Bu bölümde rüyalardan bahsedeceğiz. Kozmik bilincin antik dünyalara, yani antik medeniyetlere nasıl yansıdığına kısa kısa değinmeye çalışacağız. Rüyalar tarih boyunca hem kolektif bilincin, yani toplumsal olarak hem de insanların bireysel olarak farklı boyutlara açılan kapıları olarak gösteriliyor. Rüyalar tüm insanlığın her daim kaderini belirlemiştir. Bunlardan en büyük örneklerden kısa kısa değinecek olursak Nuh Peygamber'in rüyasından bahsedebiliriz. Nuh Peygamber bir gün rüyasında büyük bir tufan görüyor ve hatta bu Enok kitabında geçen düşmüş meleklerin de burada bahsi geçer. O rüya ile birlikte bir gemi inşa ederek orada tüm insanlığı ve hayvanları gemisine toplamıştır. Yine aynı şekilde baktığımızda Hazreti Yusuf'tan bahsedebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de geçen Yusuf suresindeki ayette güneşi, ayı ve yıldızı bana secde ederken gördüm demesi ve sonra babasının da sakın bu rüyanı kimseye anlatma, kardeşlerine anlatma demesiyle aslında babasının onu korumaya çalışmasından ama maalesef ki kardeşlerinden yine de koruyamamasından bahsediyor. Burada Yusuf suresinde geçen rüya tabiri, rüya kıssası, rüya ayetleri de rüyanın farklı bilinç boyutlarına açılan aslında kapılar olduğunu bizlere gösteriyor. Yine baktığımızda Hazreti Yusuf'un kaderin haritasını okumak ve rüyalarla sembol dilini çözmekle ilgili burada geçen ayetler söz konusu. Yine Hazreti Meryem'in evinin bulunması da Alman rahibe Anne Catherine Emmerich olarak geçer. Bir Alman rahibe 15. yüzyılda rüyasında Hazreti Meryem'i görüyor ve Hazreti Meryem'i rüyasında gördüğü yer tam son zamanlarında yaşadığı yer olarak geçer. İzmir Selçuk'ta dağın tepesinde çok güzel bir manzarası olan yeşillikler içinde bir ev görür ve bu rahibe orada Hazreti Meryem'in evinin olduğundan bahseder ve araştırmalara göre de orada bulunur ve şu anda da zaten gittiğimizde ne yapıyoruz? Orada bazı ritüeller yapılıyor, işte dualar ediliyor ve rüya yoluyla bir yerin bulunmasından bahsediyoruz burada.
Yine baktığımızda tarihte birçok mesela milattan sonra 4. yüzyılda Roma İmparatoru Konstantin'in de rüyası vardır. O da Hazreti İsa'nın sembolünü görmesi ve burada da Hristiyanları serbest bırakması şeklinde insanların inançlarını yönlendirecek şekilde ve kaderlere tesir edecek şekilde rüyaların tarih sahnesinde birçok etken faktör olarak rol oynadığını gözlemleyebiliriz. Yine İbn Sina'nın rüyaları vardır. Birçok formülü ona rüyalarında gösterilmiş olarak söylenir. Yine Kızılderili şamanlara bakabiliriz. Kızılderili şamanlar da medeniyetleri, toplulukları hep bu rüyalarla yönlendirdikleri ne söyleyebiliriz. Sümerler'de de kral olmanın şartı rüya ile onaylı olması gerekiyordu. Yine bu gök tengri inancında da, geçen kut almak deyimi rüyalar ve vizyonlarla da oluyordu. Örneğin ulu bir gökbörünün, kurdun yol göstermesi ya da bir geyiğin beyaz bir geyiğin yol göstermesi hükümdarlık için kut alma emaresi olarak veriliyordu. Rüyaların toplumlara, insanlığa, halklara, medeniyetlere bu kadar tesir etmesi, gerçekten de insan bilincinin aslında üst boyutlara açılan bir kapısı olduğunu göstermektedir. Yine birçok örnek gösterebiliriz çünkü medeniyetlerin yıldızlara olan merakı ve hep gök inancı vardır. Çünkü yerde olan gökte de vardır, gökte olan yerde de vardır. O yüzden yıldızların birer boyut kapısı olduğu, hatta şöyle düşünebiliriz, birer havalimanı olarak düşünürsek ruhların orada beklemesi, örneğin Sirius yani Şira yıldızının kutsal sayılması da bu sebeptendir ki orada bekleyen ruhların boyut değiştirerek, bu Mısır kültüründe de vardır. Piramitlerden bakarsınız ki Orion takım yıldızının iz düşümleri piramitlerle, Orion'un kemeriyle birebir hizalanmaktadır. Burada bahsi geçen boyutlar yıldız kapıları olarak geçmektedir. Ve bu antik yapılar hep rüyalarla, aslında vizyonlarla inşa edilmiştir. İbadet yerleri, tapınaklar, sunaklar, hatta rüya odaları. Örneğin çok uzağa gitmeye gerek yok. Yine İzmir Selçuk'taki 7 Uyurlar, Yedi uyurlardan bahsedebiliriz. Orada rüya konusunda farklı boyutlara geçiş söz konusudur. Yani insan bilincinin madde, mekan ve zaman tanımadan farklı bir algıya geçişinden bahsedebiliriz burada. Yine baktığımızda astrolojik olarak bu yıldızların doğaları Samanyolu galaksimizde ki gezegenlerin fıtratlarıyla da ilişkilendirilir. Mars işte Arcturus doğası dediğimiz zaman, Arcturus yıldızının doğası dediğimiz zaman daha Marsiyen deriz. Neden? Çünkü savaşçı bir gezegendir Mars. O yüzden de Arcturus'u mesela Mars ve Merkür gibi düşünebilirsiniz. O fıtratta ilerliyor. Yine yıldızların geçit olması, örneğin Göbekli Tepe. Göbekli Tepe'de Deneb yıldızı aslında bir geçiş kapısı olarak alınmıştır. Oradaki hayvan figürleri, insan figürlerinden çok hayvan figürleri vardır ve bir blokta, taş blokta bir yıldız sisteminden bahseder. Yani insanlığın bilincinin, ruhsal bilincinin aslında Samanyolu galaksisi ötesinde farklı boyutlardan geldiğinin, insanlığın hep rüyalar vasıtasıyla bu üst bilinçle iletişim kurmasının da hep örneklerini tarih sahnesinde de mitolojik hikayelerde de görebiliyoruz. Örneğin bunu bizler yine modern tekniklerle astrolojide sabit yıldızlardan görebiliyoruz. İnsanların merak ettiği, doğduğundan beri merak ettiği hep ben dünyaya neden geldim sorgusudur aslında. Bunlara rüyalarımıza biraz kulak verirsek haberci rüyalar olabilir, kendi yaşantımızla ilgili ya da sevdiğimiz ya da tanıdığımız insanlarla ilgili gördüğümüz rüyalar ya da deprem gibi, işte büyük olaylar gibi, darbe gibi örneğin. Yani böyle toplumları ve kitleleri etkileyen rüyalar da insanlar görebiliyor. Yine baktığımızda rüya kapıları, rüya bilinci dediğimizde bu astral seyahatten de bahsediliyor. Tabii insanlık tarihi boyunca insanların yapısı ve genetiği çok bozulmadan önce diyelim, insanlığın daha yozlaşmadığı zamanlarda, daha natural kaldığı zamanlarda rüya görmemizi sağlayan beyindeki en önemli parça epifiz bezidir. Buna ruh parçacığı da denir. Epifiz bezimizde aslında eski insanlar antik dünyada bu aracılıkla belki de çok gerçekçi, rüya denilemeyecek kadar gerçekçi vizyonlar görüyorlardı. Ve bu sayede de medeniyetlerini, inançlarını şekillendirerek aslında hem bireysel hem de toplumsal kaderi yönlendirebiliyorlardı. O yüzden rüya tapınakları, rüya sunakları, kehanetler de bu şekilde sağlanıyordu. Yine astroloji alanından bakacak olursak rüyalarımızın etkili olduğu, gerçekçi rüyalar bize gösteren haritamızda, zodyak evimizde, zodyak sisteminde 12 odalı ev sisteminde 12. evler ve 8. evler karmanın evleridir. Yani karmanın evleri şöyledir, karmik göstergelerin evleridir. Burada ruhsal bağlantıdan ve bilinçaltından bahsederiz. Çünkü birisi akrebin evidir, 8. ev, akrep burcunu temsil eder. 12. evde balık burcunu temsil eder. Yani haritanızda Neptün Merkür bağlantıları, çünkü Merkür zihin demektir. Neptün Uranüs bağlantıları. Yine Neptün Merkür Uranüs, balık, yengeç, akrep. Bu kontaklara sahipseniz, haritanızda bu yerleşimler, su üçgenleri dediğimiz açılar mevcutsa modern astrolojide incelediğimiz zaman sizlerin aslında bilincinizin bu rüya boyutlarına daha yatkın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yine bilinçaltından bahsedecek olursak bir kolektif bilinç vardır, bir de bireysel bilinç vardır. Aynı şekilde kolektif gezegenler olduğu gibi Plüton, Uranüs, Neptün gibi bireysel gezegenler de vardır. Burada baktığımızda bireysel gezegenlerinizle kolektif gezegenlerinizin bu önemli açılarda bulunması kolektif rüyalar gördüğünüzü, yani toplumları, kitleleri etkileyen rüyalar gördüğünüzü gösterirken, daha bireysel evlerinize düşmüşse ve su, yani sezgiler, su elementi yoğunlukta bir haritanız varsa doğum haritanızda, burada daha bireysel ya da yakın çevrenizle ilgili haberci rüyalar görmüş olabileceğinizi gösteriyor. Çünkü insanlık teknoloji geliştikçe her şeyi bir mantığa oturtmak, her şeyi sorgulamak konusunda daha kapalı olmaya başladı. Ama eski zamanlarda, antik dönemlerde insanlık sezgileri, rüyaları ve vizyonlarıyla hareket ederdi.
Ve bu aslında çok üst bir bilinçti. Şimdi aslında bizler günümüzde çok mantığa inerek, çok böyle kılı kırk yararak bir şeyleri odaklandığımız zaman aslında büyük pencereyi çok kaçırıyoruz. Biraz daha hislerimize, biraz daha sezgilerimize, biraz daha aslında ruh bilincimize dönebilirsek, rüyalarımızdaki sembolleri biraz daha fark edebilirsek, kaderimizi bile değiştirebiliriz. Ya o kadar <laughs> iddialı söylüyorum. Çünkü rüya görmemizdeki en büyük etken epifiz bezimiz dedik ama maalesef günümüz şartlarında, şehir yaşantısında kimyasal maddeler, ondan sonra sigara gibi, alkol gibi, kapalı paketlenmiş gıdalar gibi ya da florürlü diş macunları, bunlarla aslında kendimizi köreltiyoruz ve bilincimizi kapatıyor. Yani epifiz bezimize zarar veriyoruz. Daha sağlıklı beslenerek ve biraz daha doğal yaşama yönelebilirsek eğer, çünkü hep baktığımızda tarih sahnesinde peygamberlerin ya da işte önemli insanların, tarihte önemli adımlar atmış insanların hep bir inzivada olduğunu görürüz. Ya dağın tepelerinde olurlar, mesela Meryem Ana'nın Bülbül Dağı'ndaki gibi hep tepeler, yüksek noktalar, frekansın yüksek olduğu noktalarda ve mesela Hira Mağarası, Hira Dağı, Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın oku emrinin geldiği yer hep yüksek tepeler olmuştur ve ağaçlık alanlar. Bunlar frekans boyutlarının yüksek olduğu yerlerdir ve oralarda insana gelen o akış sakinlik ve dinginlikle içsel dünyasına döndüğünde kişi yani çok öyle peygamber hani şey olmaya da gerek yok. Gerçekten de temiz bir yaşantı hem beslenme olarak hem psikolojik olarak da kendimizi arındırdığımız zaman rüya yoluyla başka boyutları görmek, farklı algı boyutlarına geçebilmemiz mümkün. O yüzden örneğin mesela Jung'ın bir sözü var, onu okuyalım. Rüya bilincine, Jung'ın sözünde rüya bilinç dışının kendini ifade etme biçimidir diyor. Yine aynı şekilde semboller rüyaların dilidir. Rüya gören kişi evrenle semboller aracılığıyla konuşur diyor. Yani rüyalarda gördüğümüz semboller, işaretler aslında hep bize hayatımızla ilgili, tekamül sürecimizle ilgili, yolumuzla ilgili önemli mesajlar veriyor. Ama bizler ne yapıyoruz? Sabah uyandığımız zaman apar topar dünya telaşına kapılıyoruz. Rüyamızda ne gördüğümüzü çoğumuz hatırlamıyoruz. Maalesef frekans, zararlı frekanslar, zararlı müzikler özellikle günümüzdeki bazı zararlı frekanslar da mevcut. Bunlar bizlerin görüsünü, hislerini, ruhsal kapılarını maalesef kapatan zararlı etkenler oluyor. Ama biz bunlara kulak vermeden frekansımızı yükseltecek, bilincimizi yükseltecek şekilde hem ses olarak hem yiyecek olarak bedenimize dikkat ettiğimiz zaman astral seyahate bile çıkmamız mümkün olacaktır. O yüzden de kendimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Yüce Allah bizleri tüm varlıklardan üstün kılmıştır ve bizlere kendi ruhundan üflemiştir ayetlerde geçtiği gibi. O yüzden her insan bir alemdir ve o alemlerin içindeki alemleri görebilmek için sözümüz doğru olmalı, beslenmemize dikkat etmeliyiz ve kendimize biraz daha içimize yönelmeliyiz. O zaman sembol yoluyla ruh kapısında, yani ruhsal bilince ulaşabiliriz. Yani bunlar çok böyle mitolojik, efsanevi bile görünse de aslında insan oğlu için bunlar imkansız diye bir şey yoktur. Rüyalarımızda geçen semboller neler? Bunları yorumlarda paylaşabilirsiniz. Aktif rüya görüyor musunuz? Rüya defteri tutuyor musunuz? Eğer çok rüya görüyorsanız rüya defteri tutmanızı tavsiye ederim. Sevgilerimle.